Merhaba gençler. Bugünkü dersimizde prizmalara geçiyoruz. İlk göreceğimiz prizma dikdörtgenler prizması. Bununla başlayalım. Şimdi dikdörtgenler prizması ne? Ondan bahsedeyim. Her bir yüzü dikdörtgen olan prizmaya dikdörtgenler prizması denir diye tanımını vermiş. Şimdi elimizde bir dikdörtgenler prizması var. Buna örnek olarak kibrit kutusu verebiliriz veya bir ilaç kutusu verebiliriz. Hani oradan düşünebilirsiniz. Şimdi her bir yüzü dikdörtgen. Şimdi elimizde bir kibrit kutusu olduğunu varsayalım. Şu tarafı bir dikdörtgen bakın. Burası uzun kenar, burası kısa kenar. Kibritin bu tarafı var. Kibritlerin çıktığı yer. Buradan çekip çıkarıyorsunuz ya kibriti. Burası kibriti yaktığımız yer. Burada bir dikdörtgen var. Şimdi bunun gibi arkada da bir tane var. O da bir dikdörtgen. Şimdi geldim şu kibritlerin çıktığı yerlere. Buralarda bir dikdörtgen oluşturuyor. Ve gelip bu kibritin üst ve alt tabanları var. Buralarda bir dikdörtgen. Şimdi hepsi dikdörtgense bu yüzlerin, bunlara da yüz diyoruz. Bu yüzlerin hepsi dikdörtgense bunu ilk önce dikdörtgenler prizması diyoruz. Şimdi bu prizmanın köşeleri var. Şimdi biz normalde dikdörtgen şeklinde verdiğimizde köşeleri neresi diyorduk? Şuralara köşe diyorduk değil mi? Bütün kenarları birleştiren noktalara köşe diyorduk. Burada da aynı mantık. Şurası bir köşe. Şurası bir köşe. Burası bir köşe. Aynı şekilde şu arkada da var bundan. Burası bir köşe. Burası bir köşe. Bu iki yerde birer köşe oluyor. Şimdi köşe vardı. Köşe tanımı vardı. Bir de kenar tanımı vardı. Kenar tanımı neydi normal dikdörtgende? Köşeleri birleştiren doğru parçalarına biz ne diyorduk? Kenar diyorduk. Artık bunda kenar tabiri yok. Ayrıt tabiri var. Ayrıt. Artık bu köşeleri birleştiren doğru parçalarına biz ayrıt diyeceğiz. Şimdi burada bir tane ayrıt çiziyorum. İki tane köşe birleştiriyor. Kırmızı ile çizeyim daha net gözüksün. Burası bir ayrıt. İki köşe var. Birleştiriyor, ayrıt. Bunların hepsi birer ayrıt. Yani artık kenar tabiri yok. Artık ayrıt tabiri var. Onu kullanacağız. Şimdi siliyorum. Başka tanımlara vereyim. Şimdi her bir yüzü dikdörtgendi. Şimdi yüz ne? Yüzden bahsedelim. Yüz bizim bu dikdörtgenler prizmasında gördüğümüz her bir dikdörtgen bir tane yüz temsil ediyor. Şimdi bir tane yüz burada. Kibrit kutusu gibi düşünürsek bakın. Bu kibriti yaktığımız yer. Bir tane burada var. Bir de bunun gibi arkada var dikdörtgen 2. Kibritlerin çıktığı bir yer burası var 3. Tamamen aynı uzunlukta bir tane daha burada var. Bunların hepsi yüz. Bunların hepsi dikdörtgen oluşturduğu için.
3, 4 üstü var. 5. Bir tane de altta dikdörtgen var. 6 tane yüze sahip. Zaten altta da tanımını vermiş. Onlardan da bahsedeceğim yine. 6 tane yüzden oluşuyor. Şimdi bize verilen üst taban, alt taban ve yanal ayrıt ne demek? Ondan bahsedeceğim. Şimdi siz bu şekle baktığınızda mantıken bu şeklin bir üst tarafı var, bir de alt tarafı var şimdi. Siz bunu bu şekilde koyduğunuzda bu kibrit kutusunu bu şeklin üst tarafında duran dikdörtgene biz üst taban diyoruz. Hani kibrit kutusunda da üst taraf olarak adlandırılıyor zaten. Aynı şekilde bunun gibi aynı uzunlukta olan öteki dikdörtgene de biz alt taban diyoruz. O da burada bulunuyor. Şimdi üst tabanla alt tabanı söyledik. Şimdi geriye 4 tane daha dikdörtgen var. Bunları ne diyoruz biz? Bu geri kalan 4 tane dikdörtgene de biz yan yüz veya yanal yüz de denebiliyor. Şimdi şöyle oraları da şöyle maviyle göstereyim. Şu kibritlerin çıktığı yerler 2 tane yan yüz. Şu kenar tarafları da hani kibriti yaktığımız yerlerde 2 tane de buradan 4 tane yanal yüzden oluşuyor. Şimdi yanal ayrıt ne? Ondan bahsedeyim. Şimdi ayrıta biz ne demiştik? Köşeleri birleştiren doğru parçalarını biz ayrıt demiştik. Yanal ayrıtın tek farkı, şimdi biz bunları yan yüz diyoruz ya. Bu yan yüzleri birleştiren ayrıtlara biz yanal ayrıt diyoruz. Yani şurası bir yanal ayrıt değil. Burası normal ayrıt. Farkı bu. Normal ayrıtla yanal ayrıtın farkı bu. Yanal alanların birleştiği doğru yanal alanları birleştiren doğru parçalarını biz yanal ayrıt diyoruz. Bu üst tabanla alt tabanı birleştiren ayrıtlara biz yanal ayrıt demiyoruz. Onlar normal ayrıt. Şimdi geçtim dikdörtgenler prizmasının 6 yüzü vardır. Bundan bahsetmiştik. Neydi 600? Her bir dikdörtgen. Yani kaç tane dikdörtgen vardı? Burada hepsini yazmıştık. 6 tane. 2 tane üst alt. 2 tanesi sağ ve sol. 2 tane de karşılıklı var. Karşılıklı yüzleri birbirine paralel ve eş dikdörtgenlerde. Bundan da bahsetmiştik. Ne demiştik? Üst tabanla alt taban her zaman aynı uzunlukta. Alanları da aynı bunların. Bunların kenar uzunlukları da aynı. Mesela bunun uzun kenarı 10 santimse alt tabanın uzun kenarı da 10 santim. Şimdi üst tabanın kısa kenarı 5 santimse alt tarafın kısa kenarı da 5 santim olacak. Birbirlerine eşit. Neden? Çünkü bunlar birbirlerine paraleller. O nedenle birbirlerine eşit. 8 köşesi vardır. Bundan da bahsettik. Neydi? Ayrıtları birleştiriyorduk. 8 tane şöyle birleştirmiştik köşeleri. 8 taban ve 4 yanal olmak üzere toplam 12 ayrıtı vardır. Yani bundan da bahsetmiştik. Yanal ayrıt neydi? Yanal alanları birleştiren Ayrıtlara biz yanal ayrıt diyorduk. Neydi bunlar? Kırmızıyla göstereyim. Şöyle 1, 2, 3 ve 4. Bunlar yanal ayrıttı. Niye? Çünkü yanal alanları birleştiriyor. Bakın yanal alanlar şunlar. Şöyle 4 tane var. Bunları birleştirenler bu kırmızıyla gösterdiğim dörtlü. 4 tane var. 8 tane de tabanları birleştiren. Şimdi tabanları birleştiren ne? Üst taban var. Şimdi üst tabanı birleştiren 1, 2, 3, 4. 4 tane ayrıt üst tabanı oluşturdu. Evet, 4 tane de altta var böyle bu şekilde. Toplam 8 etti. Yanal ayrıt uzunluğu prizmanın yüksekliğine eşittir. Şimdi yanal ayrıtımız bizim yanal alanları birleştiren ayrıtımızdı. Şimdi bu yanal ayrıtın uzunluğu mesela kaç santim olsun? 6 santim olsun. O zaman diğer yanal ayrıtlar da 6'şer santim olacak otomatikmen. Niye? Çünkü şuradaki dikdörtgenin alanından kısa kenarlar birbirine eşit 6. Bunun gibi aynı şekilde diğer tarafta da var bu dikdörtgenler. O zaman bunların kenar uzunlukları da 6 olacak. Buradaki 6 bizim prizmamızın yüksekliğine eşittir. Bunu söylüyor burada. Geçtim bunlarla ilgili örneklere. Aşağıdaki dikdörtgen prizmasında mavi renkte çizilen ayrıtların uzunluğunu bulalım şimdi. Elimizde bir tane dikdörtgenler prizması var. Bunların bazı kenarları verilmiş, verilmeyen kenarların uzunluğunu bulun diyor. Şimdi elimizde bir tane dikdörtgen var. Üst tabanda diyelim. Şurada bir tane dikdörtgen var. Otomatikman bunun gibi altta da bir tane dikdörtgen olacak. Hatta şöyle varmış gibi çizersem şöyle da biraz daha güzel gözükür. Aynı şekilde burada da bir tane dikdörtgen var. O zaman şimdi bunların kenarları birbirine eşit olacak. Niye? Şimdi üstten bakın bu şekle. Uzun kenarı 6 santim. O zaman buradaki uzun kenar da 6 santim. Bunların ikisi birbirine eşitse bu altta maviyle gösterilen yer bunun uzun kenarı olacak. Otomatikman şu alttaki mavi de 6 santim olacak. Şimdi bir tanesini bulduk. Toplayacağız bunları. Şimdi siliyorum burayı. Şimdi şurada elimde bir tane dikdörtgen var. Bunun uzun kenarı 3 santim. O zaman otomatikman burası da 3 santim olacak. Şimdi burası 3 santim ise bu şeklin aynısından bir de bunun şeklin arka tarafında var. Kibritlerin çıktığı yer olarak düşünürsek. O zaman burada bize maviyle gösterilen yerde bu şeklin aynısı varsa buraya da 3 santim gelir. Direkt bunu da buldum. Şimdi sıra geldi bize istenilen son mavi yeri bulmaya, burayı bulacağız.
Şimdi burası 2 santimse otomatikman burada bir dikdörtgen oluşuyor. Bu dikdörtgenin diğer kısa kenarı da 2 santim olacak otomatikman. Çünkü dikdörtgenin karşılıklı kenarları birbirine eşit. Şimdi burada 2'yi yazdım buraya. Otomatikman burada da bir tane dikdörtgen olacak. O zaman bunun da karşılıklı kenarları eşit. Bu da 2 santim olacak. Toplayınca bunları 9, 11 santim edecek. Aynı mantıkla bu sağdaki şekle de bakabiliriz. Şimdi burası 7 metre ise burası da 7 metre. Dikdörtgenin kuralından. O zaman burası da 10 metre. Şimdi ben mavileri şöyle bulacağım. Şimdi burası 12 metre ise burası da 12 metre otomatikman. Şimdi şurada bir dikdörtgen oluştu. Kısa kenarı 10 metre, uzun kenarı 12 metre. O zaman karşılıklı kenarlar birbirine eşitse şuradaki uzun kenarı da 12 metre. Buradaki kısa kenarı da 10 metre olacak. Şimdi toplamaya başlıyorum. İki kenarı buldum. Şimdi ben bir de burayı bulmam gerekecek. Burayı nasıl bulacağım? Şimdi burada bir tane daha dikdörtgen oluştu. Uzun kenarlar 12'şer metre. O zaman buradaki 7 metre kısa kenar, karşısındaki kısa kenar da 7 metre olacak. O zaman bunları çok rahat 19-29 metre olarak bulurum bunların toplamını. Dediğim gibi karşılıklı kenarlar, alanlar hepsi birbirine eşit burada. Geçtim çizim sorusuna. Aşağıdaki izometrik kağıda taban ayrıtlarının uzunlukları 2 birim ve 3 birim ve yanal ayrıt uzunluğu 4 birim olan bir dikdörtgen prizması çizelim diyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz yer şurası. Şimdi elimde taban ayrıtlarının uzunlukları var. Şimdi taban ayrıtı diyoruz. 2 ve 3 birim. Bir de yanal ayrıt uzunluğu var. O da 4 birim. Şimdi bunların ikisi farklı şey. Taban alanları neydi? Alt ve üst tabandan oluşuyordu. Yani şeklin üstü ve altıydı. Üst tarafı ve alt tarafıydı hatırlıyorsanız. Şimdi üst tarafının uzunluğu 2 birime 3 birim olacak. Yani şeklin üst tabanında bir tane dikdörtgen var. Bu dikdörtgenin kısa kenarı 2, uzun kenarı da 3 birim olacak. Şimdi şu şekilde üst tabanını oluşturdum. Şimdi ben bunun yanal ayrıt uzunluğunu da biliyorum. O da 4 birim. Şimdi yanal ayrıtımız neydi? O da yüksekliğimizdi. Bu şeklin üst tabanı buysa bu şeklin yüksekliğinde şöyle 1, 2, 3, 4. Yani bir kenardan 4 birim aşağı inerek bunun uzunluğunu bulabiliriz. Şimdi diğer kenarlardan da yapıyorum bunu. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4. Bu şekilde de yükseklikleri çiziyorum. Şuradaki yüksekliği şöyle şeklin arka tarafına geliyor diye çizmedim. Şimdi geriye bir de alt taban kaldı. Alt tabanda zaten bunları birleştirdiğimizde de çok rahat alt taban oluşacak. Bu şekilde bakın alt tabanımızda da kenar uzunlukları 2 birim ve 3 birim oldu bakın. 2 birim burası. 1, 2. 1, 2, 3. 3 birim burası. 1, 2 birim burası. 1, 2, 3 birim de burası. Zaten demiştik üst taban hangi uzunluktaysa şimdi 2 birimse alt tabanın aynı yeri de 2 birim olacak. Çünkü bunların ikisi birbirine eşit. 4 birimde bunun yüksekliği. 4 birimi de çizdim. Şeklimi bu şekilde oluşturdum. Şimdi geldim son örneğime. Şimdi bu örnekte şunu yapacağım. Aşağıda verilen dikdörtgen prizmanın tüm ayrıtlarının uzunluklarının toplamını bulalım diyor. Şimdi bunun toplamını bulurken şöyle yapacağız. Şimdi şuradaki uzun kenar 6 birimse doğal olarak şuradaki uzun kenar da 6 birim olacak. Çünkü niye burası bir dikdörtgen? Dikdörtgenin uzun kenarları birbirine eşit. Şimdi burada bir dikdörtgen var ya, bu şeklin üstünde de bir dikdörtgen var. O zaman buradaki kenarın uzunluğu da 6 birim olacak. Bu şeklin arkasında da bir dikdörtgen var. O zaman burası da 6 birim olacak. Yani bütün uzun kenarlar 6'şer birim olacak. Bunları toplarken de 4 tane 6'yı topluyorum. 6 kere 4 eşittir 24. Şimdi 24 birim uzun kenarlarda geldi. 6 birimi yaptık. Şimdi sıra geldi 2 birime. Burası 2 birim. Burada bir dikdörtgen var. O zaman burası da 2 birim. Üst tabanda bir tane dikdörtgen var. Kısa kenarları birbirine eşit. O zaman burası da 2 birim. Arka tarafta da bir tane dikdörtgen oluştu. O zaman üst, kısa kenar 2 birimse bunun karşısındaki kenar da 2 birim. 4 tane de buradan 2 birim geldi. 2 çarpı 4'ten 8 birim geldi. Şimdi sıra geldi son ayrıtımızın uzunluğunu hesaplamaya. Şimdi burası 3 birim. Burada dikdörtgen oluşuyor. O zaman burası da 3 birim. Bu şeklin aynısından bir de karşı tarafta var. 2 tane de burada 3 birim geliyor. Yine 4 tane 3 birim oluştu. 4 kere 3 12 birim. Bana bunları topla diyor. 20, 44. Bunların hepsinin toplamı 44 birim oluyor. Şimdi bu şekilde de aynısı. Yani demek ki Bir ayrıttan 4 tane varmış. Doğal olarak yani 2 birimden burada varsa bu 2 birimlik uzunluktan 4 tane var. Burada 3 birim varsa bu 3 birimlik uzunluktan 4 tane var. Burada 6 birimlik bir uzunluk varsa bundan da 4 tane var. Bütün dikdörtgenler prizmasında geçerli. O zaman bunu bulurken bir dahaki soruda direkt hepsini 4 ile çarparak toplayabiliriz. Şimdi burada bir 4 birimlik bir kenar varsa ben bundan 4 tane olacağını biliyorum. Geliyorum onu 4 ile çarpıyorum. 16 buluyorum. Burada 5 birimlik bir kenar var. Ben bu kenardan 4 tane olduğunu biliyorum. Ve bunların uzunluğunu bulmak için toplamını 5 ile 4'ü çarpıyorum. 20 birim buradan geliyor. Burada 1 birimlik bir kenar var. Bundan 4 tane olduğunu biliyorum. Ayrıt, özür diliyorum. Ve ben bunu gelip 4 ile çarpıyorum. Direkt bunların hepsinin uzunluklarının toplamını buluyorum. Sonra gelip bunların hepsini topluyorum. 20 artı 20'den 40 birim geliyor. Geçtim diğerine. Diğerinde de aynı. Bu 7 birimlik bir ayrıt varsa bundan 4 tane var. Bakın 1, 2, bir tane arkada, bir tane de burada. O zaman gelip ben bu 7'yi 4 ile çarpsam bunların toplamını bulurum. 28. 3 birimlikten de 4 tane var. 12, 4 kere 3. 4 tane de 2 birimlikten var. 4 kere 2. 8, 20, 48 birim bu ediyor.